Selamun aleyküm herkese merhabalar. Hoş geldin, hoş merhabalar. Kolay gelsin. Herkese kolay gelsin. Sağ olun. Bu alan tamamen belediyemize ait. Yani mücavir alanımız.
Vaatlerimizi sıraladık. Bugün de vaat ettiğimiz projelerden birini başlatmak üzere burada bulunuyoruz. Amacımız hem Uşak'ın tanıtımı hem Uşak'a hizmet noktasında. Ben bu nedenle seçim çalışmaları süresince de sık sık başkanımla bunu istişare de ettik.
Çok yakında hepinizin hizmetinde olacak. Ve bizler de bunun takipçisi olacağız. Hep beraber güzel günlere, adaletli günlere, adaleti yok edenlere inat, tekrar güzel bir Uşak'ta yaşamak üzere sizlerle beraber yola çıkacağız.
Söz verdi. İşte rayları da gördük. Herhalde ocağın ilk haftasıydı, ben kendisiyle konuştuğumda bir hafta 10 gün gecikme olur diye düşünüyor. Sanırım darısı, ben ona özeniyorum, ona çok gıptayla bakıyorum bizim eşmemizin başına. Gerçekten olmamışların peşinde Özkan Yalım.
Seçim propagandasında tek sloganımız vardı Uşak'ta. Yaparsa Yalım yapar. Evet, yaparsa Yalım yaptığını, hep yaptığına hepimiz şu anda şahidiz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Yaparsa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yapar. Biz de kendi halimizde Kızılcasöğüt'te güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Seçim zamanı oldu bitti. Biz artık hepimiz şu anda Uşak Belediyesi olaraktan Uşak'taki yaşayan tüm vatandaşlarımızın geleceği için, çocukları için, torunları için ve de Uşak'taki yaşayan tüm vatandaşlarımızın konforu ve de daha iyi bir ekonomik şartlarda yaşaması için elimizden geldiğince çalışmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. 3 dönem milletvekilliği yaptım. Vallahi seçimden önce dediğim gibi bir kez daha altını çiziyorum. Ne mevkiye ne makama ihtiyacım yok. Benim bir borcum var. O da Uşak'a. Uşaklı vatandaşlarıma. Sadece ve sadece Uşaklı vatandaşlara borcum var. Peki bu borç ne? 8 il var Uşak'la birlikte Ege bölgesinde. Ama maalesef en kötüyüz. En geride kalmışız. İşte bu geri kalmışlığı bitirmek adına Bu geri kalmışlığı tüketmek adına, Uşak'ı hak ettiği yere getirmek adına, Uşak'ın tanınmamış olmasını tanınır hale getirmek adına elimden gelen terimin son noktasına kadar çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gönül isterdi ki benim yeterli bütçem olsun, teknolojinin çok daha iyi el verdiği, şu andaki mevcuttaki nostaljik görünümlü tramvaylarımız kesinlikle teknolojinin en üst noktasında. Günde 12 saat aralıksız bir şarjla %100 elektrikli sessiz bir şekilde hiçbir karbon, hiçbir emisyon kirliliği yapmadan gidip gelip gelebiliyorlar. Ancak benim düşüncem inşallah ileride daha iyilerini almak. Bunun için de tabii ki bütçe lazım. Üniversite hattına ben tramvay yapmak isterdim. Gerçekten isterdim. Ancak dikili taş rampasının olduğu yere öyle bir viyadük köprü yapmak gerekiyor ki Uşak'ın bir yıllık değil 2 yıllık bütçesi bile bunu karşılamıyor. Onun yerine bu elektrikli otobüsleri hibe olarak aldım geldim, o problemi çözdüm. Ey Sayın İsmail Güneş, o problemi çözdük. Yani öğrenciyi biz elektrikli otobüslerle üniversiteden dört yola getirip götürüyoruz. Bu bir. İki, bu tramvayın geçecek olduğu, yani bu şu anda bulunduğumuz eski belediyenin önünden ta ki yeni otogar yapacak olduğumuz çevre yolu köprüsünün altına kadar olan mesafe tam tamına 6000 metre, yani 6 kilometre. Bu 6 kilometrelik 100 metre solunda, 100 metre sağında 100 bin kişi yaşıyor. Yani bu tramvay 7 adet olacak, 100 bin kişiye hizmet edecek. Her tramvay bir seferde 85 kişi taşıyacak. Hem de 2025 yılı boyunca sadece 5 TL'ye bineceksiniz arkadaşlarım. Değerli hemşehrilerim, sadece 5 TL'ye bineceksiniz. Şimdiden de rakamı bilesiniz. Demir yolumuz, yani tramvayımız, bu hattımız 6 kilometre gidiş geliş olmak üzere vatandaşımızın ihtiyacını önümüzdeki yıldan itibaren görecek diyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyorum tüm Uşaklı vatandaşlarımıza. İnşallah 2025'te de temelini atacağız. 2026'da da bitiririz. Otogarımızla birlikte ulaşım anlamında önemli bir noktaya getireceğiz. 3,5 yılda bitecek olan ancak 13 yıldır hala devam eden çevre yolumuzda inşallah aldığım bilgilere ve de yaptığım presyon sıkıştırmaya dayanaraktan 2026 yılında çevre yolumuzda bittiğinde sizlere söz veriyorum. Şu dört yoldaki o gambur köprü var ya, o gambur köprü. Çevre yolu bittiğinde o gambur köprüyü de kaldıracağız oradan. Bakın nasıl güzel olacak Uşak.
Hepinize buraya geldiğinizden dolayı tek tek teşekkür ediyorum. Tramvayımız inşaatı teknik olaraktan işaretlemeleri bugün itibariyle başlayacak. İnşallah önümüzdeki hafta zaten bariyerler kapanmaya başladı. Önümüzdeki hafta ortasından itibaren de Allah'ın izniyle kesim işlemi başlanacak. Öyle büyük bir inşaat falan yok, onu da söyleyeyim. Özellikle esnaf vatandaşlarıma belirteyim. Büyük bir inşaat yok. Sadece gördüğünüz rayların İstanbul Metro'ya da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her işin doğru bilenine, ehline bırakmak gerekiyor. İstanbul Metro'da en doğru yaptığı işi yani tramvay ve de metro yapmak. İstanbul Metro'da bu da rayları yani tramvayımızın ayaklarını oluşturduğundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda çok kısa sürede önümüzdeki haftadan itibaren başlayıp inşallah ilk bölümünü Ocak ayında tamamlayacağız. İkinci bölümü de Haziran ayında bitmiş olacak.
Çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar.